İpsala ile Kipi sınır kapıları arasında Meriç Nehri üzerinde yapılması planlanan ikinci köprü geçişleri hızlandıracak. İpsala ve Kipi sınır kapıları arasında bulunan bin dokuz yüz elli sekiz yılı yapımı köprüde artan taşıt trafiği nedeniyle ulaşım aksaması üzerine Türkiye ile Yunanistan iki bin dört yılında sınır kapıları arasında ikinci bir köprü yapmaya karar verdi. Gelecek yıl yapımına başlanması beklenen köprünün çift gidiş geliş şeklinde dört şerit olarak yapılması planlanıyor. İki sınır kapısı arasındaki mevcut köprü artan trafik nedeniyle yetersiz kalıyor. İki tır aynı anda köprüden geçemediği için özellikle lojistik firmaları zaman kaybı yaşıyor. İpsala sınır kapısından Kipi sınır kapısına bir buçuk kilometre mesafede yapılması planlanan köprülü ikinci karayolu hem yolcu geçişi hem de yük taşımacılığını hızlandıracak.
E, geliş gidiş olacağı için diğer köprüden dolayı e, buradaki yoğunluk azalacak. Azaldığından dolayı da bizim geçişlerimiz e, daha da rahat olacak. Burada bekleme süremiz de e, minimum seviyeye düşeceğine inanıyorum.